Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoda sorsanız ben Koray. Bugün sizlerle birlikte Agar.io oynuyorum. Gene oynuyorum Agar.io. Ee, evet. Ee, daha çok Agar.io videosu gelmesi için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ee, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Evet, videoya başlayalım. Adım V eşittir Team Söz. O adı ben genellikle çok seviyorum. Hep birinci oluyorum ona. Bakalım bu sefer olabilecek miyiz? Arkadan sesler gelebilir. O yüzden özür dilerim. Videonun bazı yerleri sessiz olabilir. O yüzden de özür dilerim. Çünkü ben öyle pek konuşan birisi değilim. Arada da kasıyor. O yüzden en fazla on yedi dakika çekebilirim, onu diyeyim. Mübarek yerde de adam yok. Sağda, sağ üstte sıralamayı görüyorsunuz arkadaşlar. Orada V eşittir Team sözü de göreceksiniz. Merak etmeyin. Diğer Agar.io videom gibi olmayacak bu video. Aha, adam var. Aha. Uuu, çok büyük ama acayip büyük. Acaba yiyebilir miyim? Oo, yok, yiyemem. Kaç Koray, kaç. Bana takım olalım diyor ama ben kabul etmiyorum. Aha. Şurada gördüğünüz gibi V eşittir Team söz sıralamada. Evet. Bu arada içeride çekiyorum bu videoyu. Odamda değil. Evet. Evet. Şöyle bir görüntü güzel olur. Oo, yedim. Lucas'ı yedim ve adamı, bir tane daha adamı yedim. Arkadaşlar her öldüğümde böyle bunu bir dahaki videoyu yapacağım. Ve her bir kere öldüğümde bir çok azıcık limon suyu içeceğim arkadaşlar. Gözünüzün önünde. Evet. Ama bir dahaki bölüme Agar.io oynuyorum. Bu videoyu ölünce ya da beş dakika olunca bitiririm. Çok fazla olmasını istemiyorum.
Evet, şu buradaki dikenleri toplayalım. Siz görmüyor olabilirsiniz. Şöyle yakınlaştırayım o yüzden. Evet, şurada gördüğünüz gibi sekizinciyim ve eşittir timsöz. Aha, dokuza düştüm. Video, e, ekran çok parlak çıkıyor. Yani şu anda kameradan bakıyorum. E, bence kötü bir görüntü. Yani evet, adam arıyorum ama bulamıyorum. Aha, şurada aha, birisi var. Gel buraya. Seni yiyeceğim. Nam nam. Aa, çıktı oyundan. Hayır. Milimetre kalmıştı yememe. No. Arkadaşlar e, yaz tatili geliyor biliyorsunuz. E, e, evet, bugün ayın yedisi, Haziran'ın yedisi. Yaz tatili geliyor. on yedisinde okullar kapanacak benim bildiğime göre. E, yaz tatilinde evde olursam her gün video atmaya çalışacağım. E, ikide bir üste çıkan o e, yazı da o hani yani şuradaki demiş şimdi çıktı. Birinci kim olduğunu gösteriyor. Aslında sesi var da ben sesini kıstım, siz rahatsız olmayın diye. Yüksek bir ses çıkarıyor çünkü. Aha, adam ve yedim. Ya bu ne, herkes bana yeniliyor ya. Çok proyum. Allah'ım bu ne, herkes yiyorum ya. Yemin ederim sıkıldım yemekten ya. Evet, azıcık sesini kapatayım bunu.
Aha, adam var. Bu biraz büyük, bizi yiyebilir çünkü biz bölünüyoruz. Acaba yiyebilecek mi? Yedirmemeye çalışıyorum. Oo, yedik. Ve dördüncüyüz gördüğünüz gibi. Şurada. Ve eşittir team diyoruz. Kırmızıyız. Evet. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Özellikle de abone olmayı. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.